Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yağları açıklamak istiyorum. Çünkü hangi yağlar kanser yapıyor, hangi yağlar kanseri önlüyor, onu ve de kronik hastalıkları önlüyor. Hangi yağlar kronik hastalıkların temelini atıyor, onları biraz detaylı olarak açıklamak istiyorum. Çünkü neden? Çünkü Dünya Sağlık Organizasyonu tekrar efendim sigara kanser yapar, o kanser yapar demeye başladı. Aslında kanser yapan faktörleri daha önce de konuştuk. Fakat bugün özellikle yağları anlatmaya çalışacağım. Yağları hangi yağlar diye sormamız lazım. 1980 yılından beri yağlar hep kötülendi, korkutuldu. Hatta şimdi bile televizyonların altında sakın yağ yemeyin, az yağlı yiyin ve de halkın beyni yıkandı. Oysa gerçek yağlar, doğal yağlar kanseri de önler, bütün hastalıkları da önler, bütün vücudumuzda toparlar, bağışıklık sistemimizi de güçlendirir. Esas hangi yağlar tehlikeli? En önemli yağlardan biri omega 6 içeren mısır özü yağı, ayçiçeği yağı, kanola yağları, soya yağları. İşte bunlar kanserojen. Bunları açıklamaya çalışıyorum. Lütfen yağ deyince hangi yağlar diye sorgulayalım. Hangi tuz diye sorgulayalım. Hangi kırmızı et diye sorgulayalım. Çünkü hepsi aynı değil. Örneğin kanserden bahsettik geçen videoda. Farelere kanser hücresi, yeni bir çalışma. Kanser hücre, insanlardan alınan kanser hücrelerini enjekte ediyorlar, implante ediyorlar ve bekliyorlar kanser olacak mı diye. Çok az kanser oluyor, metastaz hiç olmuyor. Aynı fareleri mısır özü yağıyla besledikleri zaman tümörler artıyor, metastazlar artıyor. Bu gösterildi ayrıca olarak. Ayrıca başka bir grup çalışmada da hakikaten fareleri kanser yapan kimyasallar enjekte ediliyor. İşte bildiğimiz kimyasallar, toksinler enjekte ediliyor. Ve farelere normal beslendikleri zaman çok büyük bir kanser olayı, tümör olayı ortaya çıkmıyor. Ama mısır özü yağıyla beslenen farelerde onlar da besliyorlar ve de görüyorlar ki kanser hücreleri artıyor, tümörler artıyor, metastazlar artıyor. Bu resmen gösterildi. Neden? Çünkü mısır özü yağında, ayçiçek yağında omega 6 çok fazla. Bu sebze yağları diye, çekirdek yağları diye, çok sağlıklı diye maalesef hakikaten uzun süre bunlar promote edildi, bunlar takviye edildi. Katı yağlar, kötü yağlar, esas doğal olan tereyağı, doğal olan zeytinyağı, bunlar yasaklandı maalesef. İşte kanser sebebi ve kronik inflamasyon dediğimiz vücudumuzda meydana gelen kronik yangı diyoruz sebebi maalesef omega 6 yağ asitleri. Peki o zaman şöyle açıklayalım. İnsan vücudunun, hepimizin, bütün hücrelerimizin iyi çalışması için 30 türlü yağ asidine ihtiyacımız vardır. Ve bu yağ asitlerini karaciğerimiz üretir. Sağlıklı, doğal ona materyal, protein, yağ, mineral, vitamin arz edersek. Ama hücrelerimizin ihtiyacı olan, vücudumuzun ihtiyacı olan omega 3'ü, yani balık ve balıkta bulunan, balık yağında bulunan yağı insan vücudu üretemiyor. Ama kimler üretiyor? İşte balıklar üretiyor, işte atlar üretiyor, işte inekler üretiyor. Onların metabolizması öyle. Biz omega 3'leri üretemiyoruz. O halde ya yiyeceklerle ya da takviyeyle mutlaka almamız gerekiyor. Omega 3'te deyince de omega 3 yağ asidinin içinde EPA ve DHA denilen omega 3'te bir yağ çeşitleri var. Bunlar faydalı, bunlar sağlık bahşeden yağlardır efendim. Ama omega 6 dediğimiz yağlar hakikaten bu modern beslenme, işte kızartmalarla, paketlerle, her türlü modern beslenmenin içinde çok yüksek miktarda var. Hücrelerimiz bozuluyor. Peki hücrelerimize biraz değinmek istiyorum. Hücrelerimiz, hücresel düzeyde konuşuyorum. Yani hücresel tıptan bahsediyorum. Yani temel tıptan bahsediyorum. Bunun için biyoloji bilmek, fizyoloji bilmek yeterli. Uzman olmak şart değil. Hani bana hücum ediyorlar ya, siz onun uzmanı değilsiniz, nereden biliyorsunuz diye. Meraklı olan herkes bunu okuyabilir, öğrenebilir. Her yerde yazıyor. Şimdi hücrelerimiz, bütün vücudumuzdaki hücrelerimizin zarları vardır. Ve bu zarların iki katmanlıdır. Ve iki katmanları <clears throat> bu iki katmanlı zarların sağlıklı olması lazımdır. İki katmanların ilk katmanları fosfolipittir. Yani yağdır. İki katmanın arasında bulunan bölgelerde de fonksiyonel olarak çalışması gereken, hücreleri canlı tutan, bizi sağlıklı kılan, bağışıklığımızı güçlendiren omega 3, omega 6 vardır. Bir de kolesterol vardır. Bunlar doğal olduğu şekilde olduğu zaman vücudumuzda sağlıklı olur. Ayrıca çok az miktarda protein vardır. Bunlar protein kanallarıdır. Hücrelerin içine dışına işte efendim transport olsun diye açılan kanallar protein kanallarıdır. Ve hücre zarında da çok az miktarda şey vardır, karbonhidrat vardır. İşte omega 3 ve omega 6 Hücre zarı içinde dengeli olarak bulunması gerekiyor. Sağlıklı olmamız için, kanser olmamamız için, kronik hastalıklara yakalanmamamız için. Omega 3 ve omega 6'nın doğalda sağlıklı bir şekildeki oranı omega 3 1, omega 6 4'tür. Fakat şimdiki toplumlarda yapılan bütün araştırmalarda bu vücutta bu oranın çok bozulduğu gösterilmiştir. Omega 3 1 ise omega 6 50 olarak bulunmaktadır. İşte bütün hastalıkların temelinde, hücrelerimizin bozulmasının temelinde, kanserin olayı temelinde omega 6'ların çok yüksek miktarda vücuda girmesidir. Neden? Çünkü omega 6 çoklu doymuştur. Çok çabuk trans yağlara dönüşür. Trans yağlar da yine hücre zarı içine girdikleri zaman doğal omega 6'ların omega 3'lerin yerini alır ve hücre zarlarını çalışmasını önler. Çünkü biyolojik olaylar değillerdir. Yani biyolojik ortam değildir. Aynı ve hücre zarlarının ve bütün hücrelerimizin bozuk çalışmasını, fonksiyonlarını durdurur. Çünkü biyoaktif değillerdir. Bir örnek verecek olursak, bir kapıyı düşünün. Kapı anahtarı deliğinde anahtar kırıldığı zaman kapıyı açamayız, kapayamayız. Ve de hiçbir işe yaramaz. Ama orada bulunan kırık anahtar kapının açılmasını önler. İşte trans yağlarda hücrelerin çalışmasını bu şekilde önlüyor efendim. En çok da omega 6 çok fazla modern beslenme tarzıyla vücudumuza giriyor. Ve diğer faktörler de tabii ki var, bulunuyor. İşte bu nedenle yiyeceklerle bilhassa balık ve balık yağında, tereyağında ve de zeytinyağında omega 3, omega 6 oranlı olarak var. Balık yemek çok önemli. Mesela bizim ülkemizde sardunya. Sardunya'da soğuk deniz balıkları, Sardunya'da Ege Denizi'nin kuzeyinde soğuk olduğu için biraz yağlıdır. Yağlı balık diye yemeyenler, palamut yağlı diye yemeyenler, hamsi yağlı diye yemeyenler ya omega 3'tür efendim. Yani EPA ve DHA'dır omega 3'te bulunan EPA'lar ve DHA'lar çok çok önemlidir. Ayrıca kuzey ülkelerinde bulunan soğuk deniz balıklarında çok fazla somonda veya efendime söyleyeyim kuzey uskumrularında, bizim Karadeniz palamutunda çok yüksekte hakikaten bu yağlar doğal olarak bulunur. Ama tabii bunların, balıkların hazırlanması da bu metabolizma, bu doğal yağları kırmakta, kızartırsak tehlikeli olur. Eğer hamsiyi yağda kızartırsak bitti. Kanser sebebi maalesef. Unlar kızartırsak. Ama hamsiyi çiğ de yiyebiliriz. Tuzlayarak yani yiyebiliriz.
Veya buğulamayla yiyebiliriz. Bunları söylemek istiyorum ki Karadeniz'in hamsisi bilhassa kış aylarında çok çok önemli, tüketilmesi gerekiyor. Bakın kışın balıkların yağlanması çok önemli. Neden? Soğuğa karşı vücudu koruyor çünkü. Aynı zamanda yapılan bir araştırma göstermiştir ki kuzey ülkelerinde atların tırnaklarında bulunan üst örtü örtüsünde de omega 3 artmaktadır. Kış aylarında atların tırnaklarını örten yağ tabakasında omega 3'ün arttığını biliyoruz. O halde omega 3 yani EPA ve DHA çok önemlidir. Vücudumuzun en çok faaliyet gösteren, işlem gösteren hücreleri ve organları için şarttır. Bunlar nelerdir? Efendim beyin hücremiz, sinir sistemi hücremiz, çok hızlı çalışan hücrelerimiz bunlar. Hormon üreten böbrek üstü bezlerimiz, aynı zamanda seks hormonlarını üreten organlarımızda bilhassa omega 3'e, EPA ve DHA dediğimiz omega 3'e çok çok ihtiyaç vardır. Yiyeceklerle de alabiliriz. En çok semizotunda vardır bitkisel olarak. Aynı zamanda fındıkta, fıstıkta vardır. Bir de ne de vardır biliyor musunuz? Yumurtanın sarısında vardır efendim. 180 mililitre büyüklüğünde bir yumurtada 900 miligram omega 3 vardır. Senelerce yasaklandı. Onun için açıklamaya çalışıyorum. Yağlar hakikaten çok çok önemlidir. Doğal yağlar. Omega 3 verilen bütün hastalarda yapılan araştırmalarda 1959'da gösterilmiştir ki kanseri önlüyor, kronik artritleri önlüyor, kronik inflamasyonları önlüyor ve kalp krizini önlüyor. Neden kalp krizini önlüyor? Çünkü kanı sulandırıyor. Doğal kan sulandırıcıdır. Yani bizim kanın pıhtılaşmasını önlüyor, kalp krizini önlüyor. Dolayısıyla felci de önlüyor. Yani ben bir kalp doktoru olarak bunu açıklıyorum. Ayrıca günde 3,5 gram verilen omega 3, yani sağlıklı doğal omega 3, tansiyonu da sistolik yüksek tansiyonda, düşük tansiyonda düştüğü gösterilmiştir. O halde yağlardan korkmayacağız, doğal yağlardan korkmayacağız ve lütfen bunu şey yapacağız. Bu hafta yapılan yeni bir çalışma yeni geldi, çok enteresan. Efendim, bütirat denilen bir şey yağ, bağırsaktaki geçirgen bağırsak sendromunu, hastalığını önlüyormuş. Bütirat ne? Bütirik asit. Bütirik asit ne? Tereyağı. Ama Amerika'da yapılan bir çalışma, çünkü Amerika'da zeytinyağı bol olmadığı için zeytinyağını bilmiyorlar. O halde ben bir daha söylüyorum son söz olarak, tereyağı çok önemli. Doğal tereyağı.
Doğal zeytinyağı çok önemli. Fındık fıstıklarda da omega 3 var. Yumurtada da var. Fakat pişirilmesi de çok önemli. Sağlıklı günler diliyorum efendim. Yağlar bu şekilde doğal tüketildiği zaman kanseri de önlüyor. Kronik dejeneratif hastalıkları da önlüyor. Omega 3 verilen hastalarda insülin direnci yok oluyor. Şeker hastalığı yok oluyor. Tansiyonlar düşüyor. Teşekkür ederim. Sağlıkla kalın efendim.